Herkese merhaba. Ee, nasılsınız arkadaşlar? Ee, Başak Burcu Nisan ayı için e, fal bakacağım. Evet. Fincanımızı şöyle bir açalım. Hmm, bakıyoruz. Evet, Başak Burcu arkadaşlar. Ee, bu ay Nisan ayında hızlı hareket eden e, bir kafa yapısıyla başlayacaksınız. Ee, bu da sizi hem zihin olarak hem de beden olarak baya bir yoracaktır. Ee, onun için daha fazla yorulmamak adına Nisan'ın başında kendinize bir program yapın. Ee, Nisan ayı boyunca o programı takip etmeye çalışın. Başak Burçları. Ee, kendinizi e, düzenli bir program yaparsanız, işlerinizi düzenli bir şekilde programlarsanız her şey yolunda gidecektir. Ve iş konularında daha fazla heyecanlı olmamaya çalışın. Çünkü bu ay malum dolay, olaylardan dolayı sizde de biraz stres oluşabilir, heyecan yapmış olabilirsiniz. İçinizde büyük bir heyecan var. Bunu doğru düzgün bir şekilde kullanın. Bu enerjinizi, bu pozitif e, enerjinizi düzgün bir şekilde kullanmaya çalışın. Evet, e, bu ay gelirlerinizle ilgili bazı durumlar olabilir. E, bazı e, durumlar ortaklık veya e, birlikte çalıştığınız, birlikte olduğunuz insanlarla, insanlarla ilgili bazı konular söz konusu olabilir. E, ve bu durum sizin için biraz endişe yaratacaktır. E, lütfen sorumluluklarımızı bilelim. E, karşınızdaki insanla e, sevginizi ortaya çıkarmanın tam zamanı. Ona duygularınızdan bahsedebilirsiniz. Evet, şu an dışarıda güzel bir yağmur yağdı. Ses geliyor mu bilmiyorum. Evet. Bir E, kişisel maddi kaynaklarınızda bir takım değişiklikler olabilir. E, beklenmedik masraflar sizi biraz zorlayabilir. E, bu konuda sizde moral bozukluğu oluşacaktır. E, sinirlenmek, kızgın davranmak size ve çevrenize zarar verebilir. Sakin olmayı deneyelim. Stres yapmamaya çalışalım. Ee, her ne konu varsa o konularda biraz tedbirli olalım. Hem maddi hem manevi anlamda sakin olup tedbirli olmaya bakalım. Evet arkadaşlar, Başak Burcu arkadaşlar, kalbiniz üçe bölünmüş durumda şu anda. Ee, biraz karmaşa içindesiniz, karmaşa yaşıyorsunuz. Eğer e, birlikte olduğunuz bir insan varsa onunla yolunuza devam etmeye çalışacaksınız. Biraz yalnız kalmaya, e, o kişiyle baş başa kalmaya ihtiyacınız var. Yani bu Nisan ayı için bu tam zamanı, duygularınızı yaşamanın tam zamanı gibi görünüyor. Siz her konuda biraz titiz, biraz seçici, elit bir insansınız. Bundan dolayı hiç kimseye boyun eğmemeye çalışıyorsunuz. Dik başlı durmaya çalışıyorsunuz. Tabii bazı konularda da haklısınız. Böyle davranmakla iyi yapıyorsunuz. Evet, Başak Burçları bu Nisan ayında stresten kaynaklı bazı e, karın ağrısı, bağırsaklarda problemler falan olabilir. Bu kesinlikle sinirle alakalı, stresle alakalı bir durum. E, tabii tedbirli olmakta fayda var. Kendimize dikkat edeceğiz.
Bu günlerin sonrasında sizin hayatınıza bir ay doğacak. Güzel bir ay doğacak. İnşallah. Öyle umuyorum. Ee, arkadaşlar, herkeste olduğu gibi sizde de gelecek kaygısı olabilir. Maddi, manevi anlamda içinizde bazı korkular oluşmuş, oluşabilir. Ee, burada L ya da S harfinde birinden bir yardım, bir destek e, isteyebilirsiniz. Umarım bu desteği de alacaksınız. Çünkü e, bir görüşmeniz oluyor. Olumlu sonuçlanır inşallah. Evet. Tersten bakalım şöyle. Hmm, evet. Sinir var sizde. Sinirlenmiyoruz hiçbir konuda. Pişman olacağımız şeyler yapmamaya çalışıyoruz. Ee, sakin olursak sonradan çok güzel e, bir kısmet elimize geçecek. Yani yüzümüzü güldürecek bir kısmet olacaktır İnşallah. Burada uzakta olan yakınlarınız falan olabilir. Çünkü bu uçak görünüyor burada. Yani gitme imkanı yok tabii ki. Onları bayağı bir merak ediyorsunuz. Onların da aklı sizde, emin olun. Onlarla görüşmeleriniz olacak bu Nisan ayı boyunca. Ama endişe edecek bir konu görünmüyor. Evet, bir de alta bakalım. Evet arkadaşlar, elinizde bir çanta görünüyor. Bu e, evrak çantasına benziyor.
Bu konuda e, bayağı bir düşünüyorsunuz. Burada görünüyor. Ama en sonunda bu çantanızı alıp yolunuza devam edeceksiniz. Çünkü yolunuz açık görünüyor. Biraz engebeliler olsa da sonunda e, geçecektir. Bu sıkıntılı günleriniz, problemleriniz geçecektir inşallah. Tez zamanda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.